Ebru.
Ne var? Ne istiyorsun?
Biraz konuşmak istiyorum.
Ben ne seninle ne de o sevgilinle konuşmak falan istemiyorum.
Sevda benim sevgilim değil, arkadaşım.
Neyse ne. Söyleyeceklerin hiçbiri beni ilgilendirmiyor.
Ebru. Bak sen neler hissediyorsan o da aynı şeyleri hissediyor. Tamam biraz fazla reaksiyon göstermiş olabilir başta ama... Ya o senin kardeşin.
O benim kardeşim falan değil.
Sen ne kadar inkar edersen et, o senin kardeşin. Ve seni tanımaktan başka bir isteği de yok.
Ama ben onu tanımak istemiyorum.
Kahve içer misin?
Kahve mi?
Ya sokak ortasında kızın peşinden koşan sapıklar gibi gözükmek istemiyorum.
Yok canım merak etme. Sapığa benzemiyorsun.
Neye benziyorum?
Vallahi ukala zengin züppesine mesela.
Daha sertlerini duymuştum.
Affedersin. Yani o sevdaya olan öfkemi sana yansıttım. Kusura bakma.
Fark etmen güzel bir şey. Zaten buraya kötülük için gelmedim. Sana yardım etmek için geldim.
Tamam. Kahveni içeceğim. Seni de dinleyeceğim. Ama sonra ne seni ne de o kızı hayatımda görmek istemiyorum. Tamam?
Çaylarımız hazır. Hadi şöyle kanepeye geçelim. Hayat. Hayat. Aa.
Ay.
Ne oluyorsun? Dalmışsın bir yerlere.
Üf, yok bir şey.
Ay Hayat yapma Allah aşkına. Yani bu kadar mutlu olman gereken bir zamanda şu haline bak. Var bir şey belli. Ne kemiriyor seni? Anlat bakayım.
Cerrah'ın geçmişi.
Nasıl yani?
Ya işte biliyorsun Yeşim, yani bu adamın geçmişi karanlık değil mi?
Doğru.
E tamam yani bana artık böyle yaşamıyorum dedi. Ben de bu teklifi kabul ettim ama... Ya öyle değilse, ya öyleymiş gibi yapıyorsa.
Kolayı var o işin. Öğreniriz.
Nasıl?
Canım, Cerrah'ın damarına basacağız.
Ha?
Melek mi şeytan mı göreceğiz birlikte.
Aa, bir bu eksikti.
Ay niye canım?
Olur mu öyle ya?
Olur olur. Sen o işi bana bırak. Ben de o iş.
Allah Allah. Çocuk gibi halimize bak. İyi tamam yapalım.
Sevda'yı tanısan öfkenin ne kadar gereksiz olduğunu anlarsın.
Neden tanıyacakmışım onu?
E kardeşin o senin.
O benim kardeşim falan değil.
Niye korkuyorsun?
Ondan mı korkacağım?
Kavga etmekten korkmadığını gördük. Ben konuşmaktan bahsediyorum.
Benim onunla konuşacak hiçbir şeyim yok.
Yani buna inanmamı beklemiyorsun değil mi? Yıllar sonra bir kardeşin olduğunu öğreniyorsun. Ama onu tanımak bile istemiyorsun.
Aynen öyle.
Bak. Ben annemle babamın ölümünden abimin sorumlu olduğunu öğrenince çok yıkılmıştım. Yani ne kadar acı olursa olsun bazı şeyler gerçek, değişmiyor. Sevda da senin kardeşin. Bu da bir gerçek.
Her önüne gelen özelini böyle açar mısın?
Yani sen her önüme gelen birisi değilsin ki. Çok sevdiğim arkadaşımın kardeşisin.
Vay be. O kız senin gibi iyi birini kazanmak için ne yaptı acaba? Çok merak ettim.
Vallahi benim için çok şey söyleniyordu ama ilk defa iyi bir dendi.
Harbiden mi?
Hı hı.